Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere Supercell kod gelmiyormuş, bunu çözeceğim ama öncelikle kulübüme katılıp bana istek atıp abone olursanız siz de bile atabiliriz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi Supercell yerine gidelim. Buradan çıkış yap basalım. Giriş yapmadan oynaya basalım. İptale basıyoruz ve Supercell basıyoruz. Supercell diye giriş yap basıyoruz. Postamızı yazıyoruz. Artık Stars'tan çıkıyoruz. Mail basılı tutup ayarlara gidiyoruz. Maile basılı tutuyoruz, tüm izinleri kabul ediyoruz. Özellikle dosya ve medyayı etkinleştirince kod geliyor ama etkinleştirmezse kod gelmiyor. Ben bu izinleri çalıştırdığım için kod geldi, Gmail'e gireceğim. Şimdi bu kodu Stars'a yazalım.
Hesabım geldi, sizde de böyle yazacak, siz de yükle diyeceksiniz. Şimdi hesabıma geçiyorum. Tekrardan göstereyim, bana istek atıp kulübüme katılıp bana abone olursanız siz de atabiliriz. Hadi bay bay, iyi hafta sonları.